Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O S M videosuyla karşınızdayız. Yani kötü bir haberim var gerçekten. Az önce O S M videosunu çektik. Hatta bu video geç gelecek. on bir elli dört. Normalde on iki sıfır sıfırda yetişecek bir video olacaktı. on iki sıfır sıfırda niye yetişmeyecek? Yani bellek yetmedi. Otomatikman O S M'de ekran görüntüsüne izin vermemiş. Video yok yani, ortada video yok. sıfır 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 dakika yazıyor. Mal hani ekip savaşına da girdim, o kadar uzun bir video çektim, yirmi üç dakikalık, ama tüm emekler boşuna gitti maalesef. Olsun diyelim, ben her şerde bir hayır vardır diyelim. Bunda da bir hayır vardır diye düşünelim biz de. Ve tekrar çekmeye karar verdim. Tekrar çekeceğim ama tabii ki de biraz geç gelecek. Geç geleceği için şimdi sizlerden özür diliyorum. Yani şu an siz geç izliyor olacaksınız zaten. Ve Lyon Lille karşılaşmasını yapacağız. Lyon Lille karşılaşmasının sonucu ne olacak? Lyon kendi evinde başlıyor maça. Vikas Junior kusursuz bir orta açıyor. Aouar sadece topa dokunması lazım. Birinci dakikada Aouar geliyor. Birinci dakika Aouar ve topu ağlara gidiyor. Aouar Lyon'un golüyle, e, Aouar'ın golüyle Lyon bir sıfır öne geçti. Pedri tarafından güzel bir pas. Vikas Junior ceza sahası köşesine kaleyi yokluyor. Vikas Junior üçüncü dakikada, dakikada geliyor. Vikas Junior, Vikas Junior, Vikas Junior. üçüncü dakikada Vikas Junior için kaleci kalesinde devleşiyor. Dakika dört. Ake harika bir şekilde topu kazandı. Pedri için şut şansı. Pedri, İspanyol oyuncu. Pedri geliyor. Pedri. Pedri dördüncü dakikada buradan yararlana-, yararlanamıyor. Kaleci, kaleci sadece topun dışarı çıkmasını seyretti. Dakika on iki derken, e, biraz daha dakikalar ilerledi. Sterling Icardi'ye teslim orta ile Goretzka oyuncusunu pozisyona sokuyor. Goretzka topu istedi ve kafa vuruşu topu ağlara gidiyor. bir bir oluyor Goretzka. Sterling'in asistiyle Goretzka'nın golüyle Lyon karşısında Lille beraberlik golünü buluyor. Lyon bir, Lille bir. Maç santra vuruşuyla tekrar devam ediyor. Santra vuruşu oynandı ve şu an hala da skor bir bir ve bir ciddi pozisyon olmadı golden sonra. Lyon ve Lille karşılaşmasında ilk yarının sonucu Lyon bir, Lille bir. Ve maçın ikinci yarısına geçeceğiz. Lyon Lille karşılaşmasının ikinci yarısındayız. Devre arasından sonra ikinci yarı oynanmaya başladı. Şu an ciddi pozisyon yok. Osimhen çıkmış çalım ile topu ileri yolladı. Valverde şutunu çekecek. elli altıncı dakika Lyon geliyor. Valverde geldi elli altıncı dakikada. Valverde'nin şutu direğin dibinden dışarı çıktı. Dakika altmış iki Havertz şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Osimhen şutunu çekecek. Osimhen topla beraber yükseldi. Osimhen. Osimhen.
Kaleci Osimhen'i engelledi. Dakika altmış üç, Goretzka şık bir çalım ile topu ileriye aldı. Barella şutunu çekecek Barella. Barella geliyor. Barella, Sarella, Marella. altmış üçüncü dakikada İtalyan oyuncu gol atıyor Lyon karşısında. Takımın iki bir öne geçiriyor. Asist Goretzka. Golün adı Barella geliyor Lille takımından. Lille takımı iki bir önde. Jimenez oyuna girecek, çıkan oyuncu Bellerin. Bellerin, İspanyol oyuncu Bellerin. Sterling müthiş bir oyun oynadı. Christensen gole doğru gidiyor. Christensen, Christensen gol atıyor. Asist Sterling'den geliyor. Christensen'in golüyle. Stoper oyuncumuz Christensen golünü atıyor Lyon karşısında. Lyon üç, pardon Lyon ne üçü ya? Lille üç, Lyon bir oluyor. Farkı ikiye çıkartıyoruz. Valverde topu önünde buldu ve şutunu yapıştıracak. Valverde geliyor. yetmiş birinci dakikada Valverde. Biraz yorgun olabilirim sesten dolayı. Biraz hani iki tane maç anlattım hayvan gibi. Şimdi aynı maçı tekrar anlatıyorum. İnadına O S M'ye inat. Kayıt programına inat. Vikas Junior seksen birinci dakikada sarı kart gördü ikinci kez kasti faul yaptığı için. Ve maçı son düdüğü çalacak gibi Verratti oyuna girecek. Goretzka alkışlarla sağdan çıkıyor. Ake çıkıyor ve Diaz kalan zamanlarda bakalım neler gösterecek derken maçın son düdüğü çalıyor ve Lyon'u üç birlik mağlubiyetle, üç birlik galibiyetle, e, mağlup etmiş oluyor diyoruz. Evet. Ya o ekip savaşı maçını anlatamayacağım gerçekten. Ses gitti artık zaten. üç tane maç anlattık bugün. Resmen üç tane maç anlattık gibi oldu yani. Yani tüm slotların maçlarını nasıl daha iyiymiş. Orar gol atmış lan bize. Abo. Lille e, takımımız e, üç birlik bir galibiyet almış. Strasbourg Lorient karşılaşması sıfır sıfır bitmiş. Bordeaux Nantes karşılaşması bir bir ile bitmiş. Troyes Monaco karşılaşması Monaco e, deplasmanda iki sıfır kazanmış. Nice e, M K J K S ilk galibiyetini Lens karşısında almış. Geldiğinde hiç galibiyet yoktu. Hem P S G ile oynadı hem Rennes ile oynadı ve mağlubiyet aldı. Clermont da sürpriz bir ma-, e, galibiyet almış. Kendi evinde Metz'i bir sıfır yenmiş ve Saint-Étienne Paris Saint-Germain karşılaşmasında da Paris Saint-Germain deplasmanda Saint-Étienne'i zor geçmiş. Angers ve Marsilya karşılaşmasında da Marsilya da Angers'ı bir sıfır ile zor geçmiş. Rennes Reims karşılaşmasında Rennes Reims karşılaşmasında deplasmanda Rennes bir sıfır ile almış ve Montpellier Brest karşılaşmasında iki sıfır, iki iki bitmiş. Yani ilginç skorlar da var. Brest takımı da beraber kalması da ilginç. Ee, demek ki sürpriz bir şov oldu orada. Show time.
Ha, bir sıfır pardon Laurent, ben iki ikiye gitti aklım, ondan bir çevirdim çevirdim golleri aradım da. Laurent atmış, Wijnaldum asist yapmış. Saint Etienne takımında dört beş bir karşı üf, iyi. İyi iş yapmış. Angers takımının bir taktiğine bakalım. Angers takımı bakalım ne yapmış burada da. Angers takımı dört üç üç böyle çıkmış. Çok büyük bir hata yapmış. Aslında ben Marsilya'nın yerinde olsam hani dört üç üç B'de çıkabilirdim. Çünkü eğer arada böyle büyük, çok büyük bir fark varsa hani dört üç üç yani deplasmana riskli ama çok rakip çok güçsüzse hani çıkılabilirdi aslında. Yani ben çok güçsüz rakiplere çık- çıkıyorum çünkü. Ve şunu ben söyleyeyim. Önceki videoda söylemedim. Bak arkadaşlar da hayırı varmış. Şimdi aklıma geldi ve bunu söylüyorum. Şimdi yeni gelen arkadaşlarımız oldu ve istifa eden arkadaşlarımız da oldu. İstifa eden arkadaşlar bir sonraki liglerde alınmıyor. Ya alınmıyor ya da geç alınıyor. Yani bu yüzden istifa etmeyin. Yani zaten keyfiyetten istifa ediyorsanız bu oyunu oynamayı bırakın. Hadi şimdi bir de dersleri olanlar falan var. Tabii o, o yüzden istifa edenler olmuş. Onları anlayışla karşılarız. Onları tekrar alırız. Ama onlar da orta düzeyli bir takım alır. Hani belki de yine tekrar bir ders olayı olabilir ve takımdan istifa edebilir ama biz büyük takımları niye vermiyoruz? E şimdi o kişi girecek, belki büyük takımı alacak, sonra işte ee, ya ilgilenmeyecek ya çok kötü bir menajer. Hani kötü menajer kastım yani kadroyu hem iyi geliştirecek, iyi taktikleri olacak. Biraz da onlar da önemli bu oyunda ve heyecan da önemli. Bu yüzden bunlar da şartlı olduğu için istifa edenler bir sonraki liglerde daha alt basamakta olarak ligde başlayabilirler. Yani onu söyleyeyim. Ee, bunu net bir şekilde aktarayım sizlere. Burada bir başlık yetiyor. Sen, e, başlık yazıyor. Saint Etienne takımının gücü Paris e, Paris Saint-Germain takımına yetmedi diye bir başlık atılmış ve burada haftanın on bir seçilmiş. Haftanın on birinde kalede De Gea Monaco'da, e, Dimitris Marsilya'da, Sanchez Rennes'ta, Hernandez Rennes'ta, Frenkie de Jong Lille takımında, Goretzka Lille takımında, Rakitic Rennes'ta, Kimmich Rennes'ta, Son Heung-min Nice'da, Sterling Lille takımıyla, Zaha Nantes'te. Yani Sterling sol kanat, Zaha da sol kanat. Ne yapmışsın hocam, ne yaptınız siz? Oha! üç tane sol kanat mı olur hocam? Son King mi yok? Sterling, Zaha, maşallah, subhanallah, nazar değmez inşallah. Tü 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 tü, nazar değmesin inşallah.
Evet, haftanın on birde üç tane oyuncumuz var. Güzel. Ve lig tablosuna baktığımızda lig tablosunda Monaco yirmi iki puanla lider durumda. Rennes yirmi iki puanla ikinci sırada. Paris Saint-Germain yirmi puanla üçüncü sırada. Marsilya on altı puanla dördüncü sırada. Nantes on beş puanla beşinci sırada. Lille on dört puanla altıncı sırada. Brest on üç puanla yedinci sırada. Angers on iki puanla sekizinci sırada. Bordeaux on puanla dokuzuncu sırada. Lorient on puanla onuncu sırada. Reims on puanla on birinci sırada. Metz dokuz puanla on ikinci sırada. Troyes dokuz puanla on üçüncü sırada. Nice sekiz puanla on dördüncü sırada. Strasbourg yedi puanla on beşinci sırada. Lyon altı puanla on altıncı sırada. Montpellier altı puanla on yedinci sırada. Clermont altı puanla on sekizinci sırada. Saint-Étienne dört puanla on dokuzuncu sırada. Lens bir puanla yirminci sırada ve ligde de iki tane sadece gol atmış. Ligde sadece iki gol attı. Ee, bu zamana dek. Ve, ve, ve evet. Ne V'si? Bizim de koyu izleme vaktimiz gelmiş. on iki sıfır beş ama D R D izleyemeyeceğiz. Herhalde biraz geç kalacak gibi. Öyle gözüküyor. Ne yapak? Video gitti. Yani video çöp oldu. Ne yapacaktım ben ya? Heh. Bizim bu yönetim kuruluna gidin bak. Artık O S M videolarında bu yönetim kurulunu da sizlere göstereceğim, aktaracağım. Yani beni gıcık da ediyor bunlar bak. Hatta başkan beni gıcık ediyor. Diyor ki o kadar güzel kadro kurmuşuz demiyor. Tebrik ederim Fes diyor. Çok güzel kadro kurdun. Aferin, aslansın, kaplansın hiç demiyor. Ne diyor? Lille bu sezon hedefine ulaştırmaya çalışmalısın. Üçüncü sıra senin gibi biri için bu yapılabilir bir şey. Bu yapılabilir bir şey. Yanlış mıyım? Tabii doğru. Evet, ben yaparım. Aynen. Teşekkür ederim. Sana verdiğimiz cömert maaşın karşılığını henüz alabilmiş değiliz. Hocam ben maaşı transferlere yatırıyorum. Abo zannediyor ki maaşı ben cebe atıyorum. Biz bu takımın maaşını bak, ah, seksen dokuz milyona ne, nereye maaşı harcıyoruz biz? Bak maaşı harcamıyoruz. Biz oyuncu bekliyoruz. Oyuncu kendi paramızla oyuncu alacağız biz. Ey yavrum ey başkan sen uyuyorsun. Sen, sen harcıyorsun paraları. Başkana bak. Sonra ne diyor bizim için? altıncı sıraya ait olduğumuz yer değil. Sen de iyi biliyorsun bunu. Evet. Senin görevin takımın daha iyisini başarabileceğine emin olmak gerekiyorsa birkaç antrenman kampı kullan, çekinme. Yok yok, antrenman kampı kullanmak yok. Zaten antrenman kampı liglerimizde kapalı. Çünkü niye? Hani <laughs> İngiltere Ligi'nde çok komik bir olay. Yani sekiz tane kamp yemek ne demek ya? Ulan Manchester City sekiz tane kamp yedi. Yani abartmıyorum, sekiz tane kamp. Ne demek arkadaş? Yani ona rağmen şampiyon oldu. Yani yüzde yüz hak etti şampiyonluğu gerçekten. Çok önemliydi onun için. Çok yani inanılmaz derecede hak etti o şampiyonluğu. Alnının teriyle o şampiyonluk e, çok yakıştı Manchester City'ye. Gerçekten bak bu menajer, Monaco'nun menajeri Ultraslan gerçekten Manchester City'de resmen tarih yazdı. Yani antrenman kamplarına rağmen e, çok iyi bir performans gösterdi. Ve ben de bunu, bunları gördüm. Ve buradan sonra, yani bundan sonra antrenman kamplarını kapattım. Hatta İtalya Ligimiz antrenman kamplarını kapattı. Kapalı olarak oynadık. Ve antrenman kampları kapalıyken e, biz seksen altı puanla lider olduk. Inter Milan'la kazandık. Ama gerçekten tekrar tekrar halen daha Manchester City menajerini tebrik ediyorum. Hani hayret edilecek bir şey, sekiz tane kamp yemekte her yiğidin harcı değildir. Çünkü ben de Gana'da yedim. Yani onun empatisini ben de gördüm çünkü. Hani şimdi ben olayı yaşadım. Ben de yaşadım çünkü. O olayı yaşadığım için şimdi ben daha da çok iyi anlıyorum. Önceden yine anlıyordum ama Gana'da sekiz tane kamp yedim. E, o sekiz kampın nasıl olduğunu da, yani nasıl zorluk çektiğini de gördüm. Ben e, Gana'da ciddi bir takım almamıştım. Yani ciddi bir takım alsam şampiyondum. Hedefi sekiz olan bir takım ikinci sırada bitirdi ligi ama hani kupa finalinde de yenildim. Hatta bir adamı yenmek için beş yüz coins bastım. Benim coins'imin az olmasının sebebi Gana'da benim bin coins harcamam. Yani Gana'da ben belki bin, bin iki yüz, bin dört yüz coins harcadım. Hani çok zorluydu benim için. Ama yani hakkım helal değil yani. dört tane menajer birleşti. Bana karşı oynadı orada ve sekiz tane kamp yedim ben. Normal dört tane zaten, normal ilk dördü şeyde kamp bastı. İlk haftalarda bastı. Sonra bir de son dört e, ikinci yarısına, ligin ikinci yarısına bastılar bir de sekiz kamp. Yani sekiz kamp yemiş birisi olarak gerçekten Manchester City çok büyük bir tarih yazdı diyebilirim. Bugün evde Clermont Foot ile karşılaşacaksın. Takımımız kağıt üzerinde daha iyi. O yüzden Clermont Foot takımını kenara etmek hiç problem olmamalı. Evet, yani kağıt üstünde çok büyük bir favori, favoriyiz. E, bu favoriliği bozmamalıyız. Ve bu maçı ka- kazanmalıyız aslında bizim. Yani Montpellier maçı bizim için. Montpellier maçı da önemli bizim için.
E, çünkü bir sonraki maç Montpellier'la olacak. Ve bu maç da önemli. Bu maçta Clermont Foot ile yapacağız. İnşallah takımımız kazanır diyelim. Umarız kazanırız. Büyük bir rank farkı var. İnşallah e, kadro değerimizi bu karşılaşmayı alırız. Taktiklerimizi de alırız. E, bazen bu squad ekibindeki şu bıyıklı adam var ya, beni çok gıcık gidiyor da bu gözlüklü en iyi konuşanlardan birisi. Bu Barella dedi ki, Barella dedi iş yapamaz dedi. Ne yarıyor iş yap? Adam gol attı. Ey ay ey yavrum ey. Sen uyu burada. Squad ekibine bak ama olsun, bak ne diyor Pablo için. Pablo'yu ile getirerek harika bir şey yaptım. Ben her zaman bu adamı izlemekten zevk alıyorum. Adam açmış. Evet eyvallah, teşekkür ederim, eyvallah. Ama ben getirdim bak geçti. Yani kıymetini bil, tamam mı? Aslanım benim. Kıymetini bil, adam ol, artistlik yapma. Neyse biz şimdi ekip savaşına gidelim. Ekip savaşında maçı anlatmayacağım. Kısaca skorları aktaracağız. Burada ikinci hafta e, öndeydik. Yani üç farklı puan ile öndeydik. Sonrasında yani büyük talihsizlikler yaşadık. Yani bu hafta büyük talihsizlikler oldu. Ne oldu mesela? Yani şimdi bir menajerimiz köyde internet sıkıntısı çekiyor. E, bir menajerimizin de telefon sıkıntısı var şu an. Başka telefondan giriyor. E, bu yüzden bazı istediği zaman o S M'ye giremiyor. E, zaten Arda ve Yekeni'nin de kadrosu çok düşük bir kadro. Yani o da elinden geldiği kadarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor ama hani e, kadro değeri şu an çok kötü. Yani sorun bir sorumluluk alabilecek. Burada bir ben vardım, bir Beto Castro vardı. Ama Beto burada maalesef galibiyet alamadı. Ama hani Hajduk Split, Hibenik, pardon Sibenik ve Drajolovic takımlarının toparlanması lazım. Burada tutuyorsak Dinamo Zagreb ve benim sayemde tutunuyoruz. İnşallah onlar da bizlere yardım ederler. Biraz daha gayret ederler. Eğer gayret ederlerse e, bizim aşamayacağımız engel yok. Biz zaten bu Slovan Brup'u kesin net yenmemiz lazım. Lokomotiv ve Rijeka takımlarını net almamız lazım. Istra takımına ben şaşırıyorum. Adam Istra takımı dokuz, e, dokuzuncu sırada kadro değerinde ve otuz dört milyonluk değerli adam yedi, yedi milyon, yedi, yedi puan almış. Buna dikkat etmek lazım. Yani bu takımlara puan verdirtmemeliyiz. Kazanmalıyız. Transfer yapılam-, yapamıyoruz. En büyük nedenini de hiçbir şekilde bilmiyoruz. Hatta ben transferleri çıkartacağım.
Yani bakın etkinlikten kalan transferler kalmış burada. Yani etkinlikte koydum bir de etkinlikte bir de satılmadı. Düşünün, etkinlikte oyuncu satılmadı. Çok ilginç bir şey oldu. Etkinlikte bile satılmayan oyuncular şimdi satılacak. Ben bakayım şimdi koyayım, e, çıkarttığım listeden. Belki buradan bir oyuncu gelir. Hani yeni oyuncu gelir. Belki bizim ekibimizdekiler çıkarsın transfer listesinden oyuncuları. Belki yeni transfer falan gelir. Bir deneyelim şansımızı. Çünkü kadro değerinde yüksek olmamız lazım. Yani rakiplerimize biraz farkı açmamız lazım ama şu hafta sonu etkinliği gelsin, ne geliyorsa o hafta sonu etkinliğinde şurada bir kadroyu ben çeki düzen vereceğim. Belki dört üç B'de garanti alacağımız maçlarım olacak. Çünkü yani Lokomotiv'de ortalama güç olarak bilmiyorum. İlk on bir önemli. Simic var on yedi yaşında. İnşallah kazanırız diyelim. Sol beki var Pivaric. Yani biz kazanmak istiyoruz. elli dört tane oyuncusu var ama biz net burada bir iddiamızı konuşuyoruz. İnşallah kazanırız diyorum. Ekip savaşında e, her tüm ekip savaşı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ve burada videoyu bitiriyorum.